Selam, biliyorsunuz ki ben Melis Fis'i çok seviyorum. Bugün Melis Fis konser ve kulis vlog çekiyorum. Tabii ki siz de her adımda benim yanımda olacaksınız. Çok heyecanlıyım. Birlikte hazırlanalım. Böyle bir kot pantolon giyiyorum. Üstüme de Melis Fis'in fotoğrafının baskılı olduğu bir tişört giyiyorum. Kartımız burada, hediyemiz burada ve çiçeğimiz burada. Şimdi gidelim. Geldik, arabadan iniyoruz. Kaldım böyle Melis Fis yazan.
Hoş geldin. <laughs> Teşekkür ederim. Güzelim. Çok güzel çiçekler senin gibi. <laughs> Bakayım. Çok güzel. Ay, en sevdiğim renkler. Mükemmel. Fotoğraf çekelim mi? Teşekkür. Ay, tişört de var. Ay, çok şekersin. Çok sağ ol. Efendim?
Şey alalım istersen rahat bakalım.
Tamam olur. Hediyene birazdan bakayım mı? Güzel detaylıca bakayım. Buyurun. Sonuçta. Çekelim mi resim ister misin? Bakayım ne yazmışsın. Konseri dinleyene kadar uyuyacak. Aynen öyle.
Konserin başlamasını bekliyoruz. Anahtarlığımızı aldık. Dur söyleme dinlemem anlatma.
Adını gidiyor elim istemsiz bitmez. Açmanızı rica edebilir miyim lütfen? Teşekkürler. Hadi bakalım.
İleriden karşıya doğru alabilir miyiz?
Kalp yaptık. Buyurun, telefonu böyle alabilirsiniz Küçük Hanım. Ben seni hatırladım.